Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde yapımı tamamlanan Kalekaya Mahalle Camii ve Taziye Evi düzenlenen törenle vatandaşların hizmetine açıldı.
Buradaki cemaatimize hayırlara vesile eyle.
Kalekaya Mahallesi'nde yoğun katılımla gerçekleşen programa Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Toptaş, ilçe protokolü, muhtarlar ve mahalle sakinleri katıldı.
Öyle bekleyik. Suyu şu bizim
Açılış öncesi kılınan cuma namazının ardından cami ve taziye evi dualarla ibadete ve hizmete açıldı. Katılımcılar doğa güzelliğiyle dikkat çeken Kalekaya Mahallesi'nin yeni bir buluşma noktasına kavuştuğunu belirtti. Programda konuşan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, mahallenin misafirperverliğinden memnuniyet duyduklarını belirterek hem camimizi hem taziye evimizi cuma namazı ile birlikte açmış olduk. Bu eserin ortaya çıkmasında hayırseverlerimizin ve mahalle halkımızın çok büyük payı var. Allah hepsinden razı olsun dedi.
Evet, Cuma namazımızda Kalekaya mahallemizdeydik. Tabi burası başkanımın da ifade ettiği gibi doğa harikası. Gerçekten Kahramanmaraş'ın adeta Karadeniz'i hatırlatan, anımsatan yerlerinden bir tanesi. Gerçekten her geldiğimizde de, bugüne kadar geldiğimizde de misafirperverlikleriyle bizi çok güzel karşılayan, güzel ilişkilerimiz olan bir mahallemiz. Cuma namazında hem taziye evini hem camimizi de açmış olduk bu vesileyle. Bu eserde tabii hayır sahiplerimizin, buradaki hemşehrilerimizin çok büyük payı var. Ben hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hasan Biricik Muhtarım biliyorum çok büyük emek verdi buraya. Ona çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de 13 Şubat Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, Muhtarlar Dernek Başkanımız buradaydık bugün. Diğer muhtarlarımız. Burada yerinde hem cami açılışını hem taziye evini açalım hem de buradaki hemşehrilerimizle hasret giderelim dedik. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim sayılarını artırsın hayır sahiplerimizin. Hepsinden Allah razı olsun.
Buradaki cemaatimize.